Merhaba, ben iç mimar Nagihan.
Merhaba, ben iç mimar Neslihan. Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün H and M'deyiz. Birlikte H and M'i gezeceğiz.
Evet.
Ve size sonunda küçük bir sürprizimiz var.
Hadi bakalım.
Başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Burada çok güzel keten bir kırlent var. İstersen bakalım.
En sevdiğimiz doku keten. Çok güzel bir keten kırlentimiz var burada. Fiyatına bakıyorum. Fiyatı altmış lira, elliye elli ölçüsünde. Ama e, tüm yaz günlerinde sizi serin tutacak güzel bir kırlentimiz.
Evet.
Güzelce de koyalım yerine.
Yine bakın. Burada da ketenler var. Farklı renklerde.
Evet, ketenin e, birçok rengi çalışılmış. E, siyah, e, koyu gri, pudra.
Siyah. Evet, yukarıda da pudra var.
Evet, gül kurusu. Yalnız bu keten değil sanırım. Sert bir dokusu var bunun.
Pamuk gibi sanki karışım var.
Evet. Evet. Organik pamuk.
Hmm.
Keten, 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 keten,
Ve yukarıda da keten. Pudra rengi de keten. Yok, hiç almaya gerek yok, belli dokuda.
keten. Bu sezonun
Değerli ziyaretçilerimiz, H and M'e hoş geldiniz.
Evet, olmazsa olmazı.
Çocuk departmanından yapacağınız yüz seksen T L ve üzeri alışverişlerinizde anında yüzde yirmi indirim fırsatını kaçırmayınız.
hem e, giysi alanında hem de ev tekstili alanında da gördüğümüz bu renk.
İyi alışverişler dileriz.
<laughs> Kırlentlere de yansımış. Onun dışında Neslihan yine bir hardal
Evet.
kırlentimiz. Hardal yalnız kalmış burada.
Onun fiyatı ne kadarmış? Bakalım.
Değerli müşterilerimiz, ev
otuz beş lira.
Güzel fiyatı.
döneminde bulunan özel üretim porselenler yirmi iki doksan dokuzdan başlayan fiyatlarla.
Evet.
Fırsatı kaçırmayınız. Keyifli alışverişler.
Kaçırmayın fırsatı. <laughs> Burada da yine tava, keten
Evet.
bir kırlentimiz var. Keten kırlent alıyorsanız H and M'e gelin. Fiyatını söyledik mi bunu?
Yok.
yetmiş beş lira fiyatı.
Hmm.
Bu güzel tava kırlenti. Şimdi gelelim neyi neyle kombinleriz Neslihan.
Evet.
Trend renklerimizden bir tava alalım elimize.
Evet.
Tabayı siyahla kombinleyebilirsiniz. Güzel olur.
Evet.
Yanına klasik krem atabilirsiniz. Güzel olur. Bu böyle kalabilir.
Ya da aslında, e, pudra rengi de olabilir yanına.
Pudra rengini şimdi romantik olarak açıklarda kullanacağım.
Böyle daha net bir görüntü olabilir. Onun dışında kaplıyoruz. Toz bırakıyoruz. Onun dışında şuradaki gül kurusunu, pardon, açık pudrayı alabiliriz. Bunun yanına yine açık kremi koyabiliriz.
Çocuk kasa telefonu lütfen. Çocuk kasa telefonu lütfen.
Ve ton farkı var mı?
Bunun yanına
Aynı mı?
aynı aynı aynı.
Aynı.
Bunun yanına yine şöyle net bir geçiş yapabiliriz. Yani bunlarla tamamen düz ürünler olduğu için sizin hayal gücünüze kalmış. Çeşitli kombinler yapabilirsiniz.
Evet. Aslında o tabayı atarken yeşil de atabilirdik. Bak yukarıda şurada yeşil de vardı.
Aa, evet, yeşil. Ya tabii toprak tonları zaten direkt kendine gidiyor.
Evet.
Ama e,
Yeşillerle de bir geçiş yapılabilir. Bakın. Hem açık hem koyu yeşil.
şöyle Neslihan bak böyle gösterebilirsin. Yine açık ton, koyu ton.
Ondan sonra yanına da bir krem.
Tabii yine koyu,
Bu şekilde de bir kombin olabilir.
yine şöyle koyu renk.
Evet, çok güzel.
Yani aslında şunun e, siyah
Aslında siyah alsanız hepsiyle kombinleniyor.
tabağı. <laughs> Evet.
Evet.
Şöyle baktığınızda yine güzel geçişler sağlayabilirsiniz.
Evet.
Gelelim buraya. Burada yine e, gri kadife, pudra. Gri ve pudra çok güzel olur.
Hı hı.
Ee, onun dışında lacivert gri güzel olur.
Katılıyorum. Lacivert, e, pembe de güzel oluyor. Bu da da yakışır.
Pudra tabii ki. Şöyle.
Hiç yan yana koymaya gerek yok. Evet.
Evet. Yazın kullanabileceğiniz.
Evet. Bu desenden de hiç bıkmıyoruz.
Hı hı. Bir de böyle bir şey var.
Evet. Ondan da bıkamadık değil mi?
Evet.
Bu deseni hatta kırlentlerde de çok görüyoruz.
Evet. Size küçük bir öneri. Ee, bu sezon bir e, tekstil ürünü, e, tekstil grubu almayı düşünüyorsanız mutlaka e, içinde taba, renk kullanın. Kırlentlerde kullanın veya örtülerde kullanın, koltuk şalında kullanın. E, ki e, yeni sezonu evimize getirelim. Bu tarafa gelelim mi?
<laughs> Evet. Burada mumları görüyoruz. Çok güzel metal bir sepet görüyorum ben.
Evet. Daha önceki videolarımızda bahsetmiştik. Biz bu tarz metal depolamaları seviyoruz.
Çok seviyoruz.
Evet.
Bu yeni ürün yalnız. Şu yukarıdaki daha önceki eski sezondan şu bakın.
Bir dakika. Bunun fiyatını söylemedik. Ürün yüz altmış lira, yüz elli dokuz lira.
Bu geçen geldiğimizde de vardı. Yeni sezon değil. Ne kadarmış?
altmış. Hı hı.
altmış.
Evet, bu daha önce gördüğümüz.
Sevdiğimiz şey bu klasikleşen kemik ürünlerden zaten.
Evet.
altmış lira bunun fiyatı. Bu da yine bildiğimiz ürünlerden.
Hı hı.
Güzel bir depolayıcı. Bunu kitaplıklarınızda kullanabilirsiniz.
Evet, rafa koyabilirsiniz.
Evet.
Görmesini istemediğiniz ürünleri koyarsınız içine. Ya da dekoratif olarak da kullanabilirsiniz.
Aynen öyle.
Düz mü? Desen yok değil mi?
Düz.
Ne kadarmış?
yetmiş beş lira.
Malzemesi ne? Öğrenebilir miyiz?
Pamuk.
Pamuk.
Yeşil rengi var.
Biraz önce bahsettiğimiz gibi yeşille krem de çok güzel bir şekilde kombin oluyor. Zaten görüyorsunuz.
Zaten evet. Bu arada size bir bilgi verelim. İster ev grubu olsun, ister normal giysi tekstil bölümü olsun. Normal iyi bir mağazaya gittiğiniz zaman zaten o rafta olan yerleşim size neyle neyi kombinleyeceğinizi söylüyor. Bunu genelde ağırlıklı giysi bölümünde yapıyorlar.
Evet.
Ama e, aslında bu tip yerlerde de e, neyi neyle kombinleyeceğinizin şifresi e, rafta var.
Mesela bakın ortadaki şu, evet ben onu söyleyecektim.
Şöyle.
Aynı zamanda üst bölümdeki kırlent de aynı şekilde.
Değerli ziyaretçilerimiz, H and M'e hoş geldiniz. Ev bölümünde haftanın fırsatı olan seçili banyo paspaslarında yüzde elliye varan indirim fırsatını kaçırmayınız.
Evet. Yani
Keyifli alışverişler.
şöyle.
Evet. Zaten ele veriyor.
Yani önemli olan zaten dikkatli incelemek. Bu olmamış, yanlış bu. Kadife. Dokular çok önemli.
Hı hı.
Aslında kıyafet bölümünde de aynı şekilde.
Yaz, evet. Evet. Yazlık bir kumaşta yine yazlık bir ürünü tercih etmelisiniz. Eğer kışlık bir kumaşsa tekrar kışlık bir kumaşı tercih etmelisiniz.
Evet, yani pamuk. Hı hı. Pamuklarla pamuklar, ketenler kombinlenebilir ama e, oraya kadife atamazsınız.
Evet. Mesela en basiti, e, yünlü biliyorsunuz kırlentler vardı kışın.
Hemen çıkartalım.
Çok popülerdi. Evet. Ya onunla kalkıp da tam değil o, evet.
Ama bu çok da yünlü değil aslında.
Onunla, e, keteni birleştiremezsiniz.
Bu biraz da böyle bir hasır dokusu verilmiş.
Evet. Biraz yazlık bir teması var bunun aslında.
Evet, ya bu dört mevsim kullanabileceğiniz bir ürün aslında.
Evet.
Rengine bakmazsanız eğer.
Yanına koyacağınız kumaşlarla birlikte kombinlenmesine bağlı.
Evet.
Kışlık kumaş kullanırsanız bu ürünü kışlık olarak da kullanabilirsiniz. Yazlıksa da yazlık. Ve fiyatı doksan liraymış.
Hmm.
elli elli ürün.
Evet. Zaten arkaya koymuşlar. Bu tatlı kuşlarla kombinlenebilecek.
Evet, bakın şimdi hemen yazlık bir tema oluşmuş oldu.
Evet.
Evet.
Hafif bohem bir ürün. Arkada da evet.
Arkadaki de aynı şekilde. Püsküller zaten bohem bir hava katıyor hemen.
Evet, püskül eşittir bohem.
Kırlente. Evet.
Evet, burada da şöyle göstereyim.
Ve püskül kalp ben. Evet.
Evet. Şey, İzmir manzarası gibi. <laughs> Palmiyeler. Kırlent dünyası.
Evet.
yetmiş beş lira.
elli elli galiba değil mi?
E, genelde evet elli elli ürünler. Bu da yetmiş beş lira.
Evet. Ben mesela şu saksıyı çok beğendim. Düşünürseniz eğer. Altında şu deliğin olması da çok güzel.
Hı hı.
Ne kadarmış? seksen lira.
Sanırım ayrı satılıyor diyecektim.
Yok, birlikte satılıyor.
Beni utandırdı.
Çok güzel. Evet. Girince dikkatimi çekti benim hemen.
Yine klasik sepetler.
Evet. Bu arada biliyorsunuz bu sezon malzemeleri karıştırmak popüler.
Hı hı.
O trendler arasında. Seramikle, e, metali karıştırmış. Altın detayını karıştırmış burada bakın.
Hı hı. Bunu ben niye buraya koyduysam.
Bilmiyorum. <laughs> Evet, o sepet de güzel. Değişik yorumlamışlar. Hoşuma gitti benim.
Evet.
Bohem.
yüz yirmi dokuz lira bu ürün.
Yanında püsküllü bir şeylerle. Ne kadar?
yüz yirmi dokuz lira bu ürün. Şöyle çıkartamadığım
Biraz öncekinin dikdörtgeni.
evet bir ürün var. yüz lira fiyatı. altmış beş lira.
Hı hı.
Dekoratif saksı. Bunun fiyatı yok. Ha, bunlar ikili satılıyor sanırım. İçine koymuşlar.
Evet. Şu yanında bak mesela.
altmış lira mini. altmış beş lira büyüğü.
Evet. O yüzden böyle çıkarmışlar.
Hı hı, evet. Desen bu sezon çok var.
Evet. Evet. Kutular olmazsa olmazımız.
İşte.
Evet. Ne kadarmış?
yüz lira. Yine bir düzenleyici.
Evet. Birlikte kombin olacak onun.
altmış beş lira bunun da fiyatı.
Hı hı. Yani sehpanızdaki dağınıklığı bu şekilde düzenleyiciler kullanarak toplayabilirsiniz. Kumanda, işte, e, mumlarınız.
Ivır zıvır.
Evet.
Yine aynı şekilde burada da devamı o ürünlerin. otuz lira bu. Bu da çok güzel bir düzenleyici olabilir.
Hı hı.
Bunlardan şöyle de alıp kullanabilirsiniz.
Aslında böyle yaparsanız dekoratif açıdan hem daha güzel gözüküyor hem de daha derli toplu olmuş olur.
Şöyle. Evet.
Gruplandırmış olursunuz.
Evet.
Hmm, güzel bir düzenleyici daha.
Evet.
seksen lira bu ürün. Ortalama elli lira civarında kırlentler.
Hı hı.
Kıyafetime uyumlu bir kırlent leopar. Bu yıl leopara doyacaksınız. <laughs> Yine fonksiyonel sepetler var. Şöyle küçük olup da büyüyebilen.
Hmm, evet, Ikea'da da aynı şekilde vardı bu sepetten.
Onu ben şöyle açamadım ama şöyle bu büyüyor.
Yok, anlaşılıyor zaten.
Kırmak istemiyorum.
Hiç bozmana gerek yok.
Evet. Yine
Çok orijinal.
altmış beş lira.
Yani şu kısım çok hoşuma gitti.
Dekoratif. Evet. Şöyle bir parmak basılmış gibi.
Evet.
Sevdim.
Ben de çok sevdim.
Fiyatı neymiş? üç yüz lira. Yazın geldiğini nereden anlıyoruz?
Sepetlerden. <laughs>
Yeşillerden. Renkten. Ay mumlar. Mum kokusu geldi.
Evet, bak şu güzelmiş mi?
Yine ham ahşaplar. Ham ahşaplar uzun süredir biliyorsunuz var. Doğallığa dönüş.
Bu yılda malzemeleri karıştırmak trend biliyorsunuz. Az önce söylediğimiz gibi ahşaplarla işte bakırlar, böyle altın detaylar, metaller. Bunları karıştırmak trend.
Püskül, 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 püskül. Çok güzel bir kırlent yine aynı şekilde.
Ön yüzeyini görebilir miyiz? Hı. Teşekkürler.
Burada da aslında neyi neyle karıştıracağınızı
Evet, net bir şekilde gösteriyor size. Hmm, çok güzelsin sen.
minnacık.
Evet, çok küçük.
Mini mini minik.
Kırıklıkmış.
kırka kırk yüz lira. Buyurun. Buyurun, neden yüz lira diyecek olursanız.
Malzemesi.
Malzemesi.
Çok güzel bir dokusu var.
Evet, dokusu çok güzel. yüzde kırk iki pamuk, yüzde dokuz jüt, polyester ve pamuk karışımı bir ürün.
Evet.
Bak alttaki kırlent de çok güzel.
Bu biraz önceki şeye yakın siyah göstermiştik ya, füme rengi.
Evet. Ama siyahta böyle bir hasır dokusu vardı sanki. Bunda o doku yok.
Ama farklı petek, peteğimsi bir doku var değil mi?
Evet. Ee, yok. E, malzeme onu vermiyor. Öbüründe böyle hasırımsı bir malzemeymiş gibiydi.
doksan lira bu da.
Evet. Ama bu da güzelmiş. Bunu da beğendim.
Tekstil grubu çok başarılı.
Kesinlikle. Şöyle yaklaşalım.
Minik püskülleri olan
Evet.
keten kırlent yüz lira. Burada ne buldum?
Yine bir leopar. Ama aynısı değil mi? Az önce baktığımızın.
Aynısı sanki.
Aynısı.
Buraya da herhalde kombinlenebileceğini söylemek için arka tarafa evet koymuşlar.
Evet. Evet. Yardımcı olmak adına. Bakın şamdanlar var burada. Onların fiyatlarına bakalım istersen. Modern olarak çalışmışlar.
yetmiş beş lira. Büyük. altmış sekiz lira küçük olan. Burada yine senin dediğin gibi mumluklar var. Fiyatını söyleyeyim.
Fiyatını <laughs> söyleyeceğim sandım.
Ben de öyle söyleyecektim de koku rahatsız etti. altmış beş lira. Şey, mum, mumlar var.
Hmm. Ha, yukarıda mumlar var ya.
Alerjisi olanlar beni anlar.
Anlarlar. Evet.
Evet. Burada neler var neler. Bunların çoğu yeni sezon ürünler.
Evet, yukarıdaki mesela şunu ilk kez görüyorum. Çok modern bir çizgisi var.
Evet.
Kutu mu?
Bakalım Neslihan Hanım kutu muymuş? Evet, kutuymuş. Şey, bu Kurtlar Vadisi'nin yapım şirketinin logosunu <laughs> anımsattı bana.
<laughs>
Pano film miydi o?
Galiba öyle bir şeydi.
Evet.
Evet, çok şık.
Memati'yi seviyorsanız eğer. Memati vardı. Başka kim vardı orada?
<laughs> Polat Alemdar vardı.
<laughs> Polat Alemdar'ı seviyorsanız bu Kurtlar Vadisi'nin yapım şirketinin logosuna benzeyen kutuyu <laughs> severek kullanabilirsiniz. Bu kutudan çok bahsettik. Fiyatını söylemedik ya. <laughs> yüz kırk dokuz lira. Bu değişik kutu.
Evet. Bir obje var. O obje mi? Şamdan mı? Onu anlayamadım.
Kırmadan almaya çalışacağım. Yani elime mum yakın deniliyor.
Evet, şamdanmış.
Demek ki. Siz ne yapıyorsunuz? Buradaki baş parmağı kaldırıp like atıyorsunuz. doksan lira buyurun. Camlar.
Evet, gene kutular.
Kutu var, evet.
Seramik. Ne kadarmış? yüz dokuz liraymış.
Aşırı aşırı modern bir,
Kırlent.
hiç bu kadar yumuşak bir kırlent kılıfı görmemiştim. Gerçekten içine yastık koymadan bile yumuşacık. Bu ürün yüz liraymış.
Buradan da hissettim yalnız onu.
Hissettiniz değil mi? Böyle sarılıp yatasınız geliyor.
Evet.
Evet. Burada da yine bahsettiğimiz gibi modern ürünler yerleştirilmiş. Şöyle kombinleyebileceğiniz. Bu da yine yumuşak bir ürün.
Ve, e, bu kırlent çok kullanışlı.
Ama onun kadar olmasa da.
Çift taraflı kullanabilirsiniz bakın.
Evet.
İki yüzeyini de.
Kışın bu yüzeyi, <laughs> yazınsa bu yüzeyi kullanabilirsiniz.
Ya da diğer kırlentlerle kombinine göre mesela değişebilir.
Tabii ki, tabii ki. Bir videomuzda size şey yapalım, açıklayalım. Yazlık, kışlık kırlent dönüşümlerinden bahsedelim mesela.
Bence de.
Bunlar yine kışlık parlak kadifeler. Burada da yine o kotuyla uyumlu kırlentler çalışılmış.
Evet, bakın şöyle göstereyim size.
Abonelerimize gelsin bu kırlent.
Sizi seviyoruz. <laughs>
Bu bir önceki sezonda daha farklıydı. Bunu değişik bir şekilde yorumlamışlar.
Evet.
Hatırladın mı Melisa?
Hı hı, hatırladım.
Bu güzel şamdan altmış beş lira. Altın rengi var.
Hı hı. Güzelmiş, onu sevdim.
Evet.
Zarif.
Klasik dekorasyonda da modern dekorasyonda da uyum sağlayabilecek güzel bir şamdan.
Hı hı.
yüz dokuz lira. Bu tatlı ürün fiyatı.
Güzel yorumlanmış bence.
Evet.
Yanındaki de güzel bak. Çok zarif.
Evet, sade.
Ama aşırı modern.
Sade ve net. Aslında çok yalın bir çizgisi var.
Evet.
altmış lira bu ürün.
Evet.
Burada da aslında neyi neyle kombinleyebileceğiniz açıklanmış durumda. Güzel bir düzenleyici.
Fiyatına bakalım biz. Evet, teşekkürler.
Evet. Dikkatimi çeken bir şey var. Hep minik mumluklar, şamdanlar kullanılmış. Daha önceki sezonlarda bu kadar minik, e, mum, yani tea light'lık olarak, yani bu tip tea light'lıklar vardı.
Yoktu.
Ama böyle minik, e, şamdanlar, mumluklar yoktu.
Evet.
Burada da mesela dikkatimi çekiyor. Aynı şekilde.
Hı hı.
Bu da güzel bir ürün.
Dışına efekt verilmiş.
Bir kabartması var.
Evet, kabartması var. altmış lira bu ürün.
Hı hı.
Geçen videomuzda da vardı buna benzer bir ürün sanırım, öyle hatırlıyorum ben.
Evet, evet vardı.
Düzenleyici. Çok fazla göremiyoruz burada. Kitap tutacakları. Aslında şık, elegan bir kitap tutacağı.
Evet.
Bunlar da yine eski ürünler aslında.
Evet. Yani H and M'in vazgeçilmezleri arasında aslında.
Hmm.
Onları görünce benim aklıma H and M geliyor.
Evet.
Çok enteresan, beynime kazınmış yani bu ürün.
Gerçekten öyle. Evet. Kemikleşen ürünlerinden.
Evet, evet.
Yine size bahsettiğim kutunun <laughs>
Çok güzel.
hem siyahlarla hem kahvelerle kullanabileceğiniz aslında kilit bir ürün bu.
Hem beyazla. Aslında bu, e, kendini yani kopya veriyor size. Neyle kullanacağınıza. Hmm, şurada da bakın kadife bir kırlent gördüm. Ne kadarmış bakalım. elli elli bu, bu arada.
Yardımcı olayım mı Neslihan Hanım?
Sevinirim. Ama açmaya gerek yok zaten. Kadife olduğu için çok net.
Net, evet. Dokusu belli.
Hı hı.
Üç aşağı beş yukarı.
Çok tatlı bir düzenleyici.
Düzenleyici, evet, takılarınız için kullanabileceğiniz fonksiyonel bir düzenleyici. Daha şunu şöyle yapabilirsiniz. Gibi gibi. Düzenleyicileri seviyorum. Bu da takı düzenleyicisi zaten.
Evet.
Başucunuzda konumlandırabilirsiniz bunu veya tuvalet masanızda. Yine burada minik bir kapaklı düzenleyici var.
Hı hı.
Burada sevimli desenli havlular.
Evet. Çok neşeli.
Pomponlu, evet. Bakalım neymiş bunların fiyatları? altmış yedi lira.
Hı hı. otuza elli.
otuza elli ikili havlu. Havlular biraz fiyatlı sevdiğimiz şeyler.
Çok güzel bir çamaşır sepeti bakın.
Jüt. yüz kırk lira buyurun.
Hı. Güzel.
Sıra geldi size sürprizimizi açıklamaya. elli T L değerinde bir hediye çeki göndereceğiz. Bu hediye çekini kazanmanız için yapmanız gerekenler ilk başta kanalımıza abone olmak, videomuzu beğenmek, videomuzun altına ne tür içerikler istediğinizle ilgili bir yorum yapmak, bunun dışında Instagram'dan bizi takip etmek ve Instagram'da aşağı bırakacağımız linkteki fotoğrafımızı beğenerek onun altına isminizi içeren bir yorum yapmak. O isimde YouTube'da kullandığınız isim farklıysa eğer lütfen onu yazın. Bu şekilde katıldığınızı görebilelim. Kanala abone olduktan sonra kanal abonelikleri açmanız gerekiyor. Abonelikleri açtığınız zaman bize abone olup olmadığınızı görebiliriz. Bu aynı şekilde Instagram için de geçerli. Instagram'da da eğer hesabınız gizliyse hesabınızı açmanız gerekiyor. Bu şekilde bizi Instagram'dan takip edip etmediğinizi rahatlıkla görebiliriz. Evet, çekilişe katılma koşulları bunlar. Baştan sayalım isterseniz. Kanalımıza abone olmak, videomuzu beğenmek, videonun altına yorum yapmak. Bu yorum ne tür içerikler istediğinizle ilgili bir yorum olacak. Bunun dışında Instagram'dan bizi takip etmek, fotoğrafımızı beğenmek ve fotoğrafın altına yorum yapmak. Hepsi bu kadar. Evet, çekilişin sonuçlarını size ilerleyen zamanlarda duyuracağız. Evet, görüşmek üzere. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.